Sevgili arkadaşlarım, Tekrar Akademi'den sizlere kucak dolusu selamlar, sevgiler ve güzellikler. Şimdi artık yargı ile ilgili zaten sona geldik. Hatta genel tekrar videolarımızın da sonuna doğru yaklaştık. Yaklaşık 2 videomuz, belki 3 videomuz vardır. Bitmek üzere. Ondan sonra da bir başka stüdyoya geçeceğim. Size orada bazı güzellikler yapacağız arkadaşlar. Daha da katkı sağlamak için elimizden gelenin sonuna kadar ne gerekiyorsa yapacağız. Önce onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi Anayasa Mahkemesi 1961 Anayasası'nın bir yeniliği idi. Hatırlarsak bunu konuşurken şöyle demiştim size. 1924 Anayasası ile 61 Anayasası arasındaki dönemde yasama yorumu vardı ve Anayasa Mahkemesi olmadığı için de kanunların anayasaya uygunluğunu o yöntemle yürütüyorduk. Şimdi biz o zaman Anayasa Mahkemesi'nin işlerliği 1961 Anayasası'nı esas alarak konuşacağız. Tabii 82 hükümlerine göre, anlık hükümlere göre bakacağız. Toplamda Anayasa Mahkemesi'nin 15 üyesi bulunur. Bu 15 üye aralarında asil, yedek diye ayrılmaz. 15 üyenin bir kısmını Türkiye Büyük Millet Meclisi, bir kısmını da Cumhurbaşkanı gönderir. Cumhurbaşkanı'nın seçtiği ve gönderdiği diyelim, atadığı da diyebilirsiniz. Üyeler sayı olarak daha fazladır. Meclisteki seçim usulü de tabii aşamalı bir seçim usulü var mecliste. Şimdi göstereceğim onu size. Onda daha az üye geliyor oradan. Şimdi gelin isterseniz şöyle aşağı inelim. Meclisin atadığı üyeler demiş. Bakın şimdi. Meclisin atadığı toplam üye sayısı 1 artı 2. 3 üye atıyor. Bir üye baro başkanlarının serbest avukatlar arasından gösterecekleri 3 aday içinden. Şimdi hocam 3 aday yazıyor. Hayır, onu demiyor. Şöyle. Buradaki mantık şudur arkadaşlar. Bakın söyleyeyim size. Şimdi normalde öncelikle kim olduğunu bir işaretliyoruz. Serbest avukat. Bu bir üye serbest avukat. Bunu bir oturttuk. Şimdi devamında şöyle diyoruz. Şurada şunu bir alalım. Kaç aday arkadaşlar? Şöyle yapayım. 3 aday. 3 adayın durumu şu. Bu 3 aday meclise geliyor. Bak kim gönderiyor? Baro başkanlarının göstereceği 3 aday. 3 aday geldi. 3 tane isim var. Şimdi bu 3 adayı 1'e indireceğiz. Yani 3 kişi geldi. Şöyle yapalım. 1, 2, 3. Bu 3'ü 1'e indireceğiz. O bir kişi de işte zaten Anayasa Mahkemesi'ne gidecek olan serbest avukat olacak. O noktada mecliste bakın 3 turlu bir seçim yapılıyor. İlk turda tam sayının 3'te 2'si. Yani 400 milletvekilinin şunlardan bir tanesine oy vermesini istiyorlar. Ama diyelim ki olmadı. İşte bunun 200 çıktı, 200 çıktı, 200 çıktı. Öyle bir dağılım oldu. Olmadı, ikinci tura geçiyoruz. İkinci turda üye tam sayısının salt çoğunluğunu alan, yani yarısından bir fazlasını alan üyeyi arıyoruz. Bu da mı olmadı? O zaman ikinci turdaki şuradaki Salt çoğunluk sağlanamadığında ikinci turda en çok oy alan iki aday için üçüncü oylama yapılıyor. Üçüncü oylamada çoğunluğu alan üye seçiliyor. Şimdi demek ki 3 turlu bir sistem var. İlk turda 3'te 2. İkinci turda salt çoğunluk. Olmadı son turda ikinci turdaki seçime göre birinci olan, diyelim ki bu birinci, bu ikinci, bu üçüncü olduysa şu ikisi giriyor. O ikisinden de en çok oy alan seçiliyor. İşte size meclisten seçilecek üyelerdeki usul arkadaşlar. Tamam. Peki hocam bu gizli oyla seçiliyormuş. Buraya yazmışım kocaman zaten. Bir bu. İki ne? İki de şurada hemen yine ismini işaretlemek açısından bence önemli. Sarıya gelelim ve bakın Sayıştay Genel Kurulu'nun iki üye, Sayıştay Genel Kurulu'nun kendi başkan ve üyeleri arasından her boş yer için gösterecekleri üçer aday içerisinden. Demek ki ne üyesi? Sayıştay üyesi. İki tane de Sayıştay üyesi gelecek meclisten. Bunlar da arkadaşlar yine aynı şekilde her boş yer için gösterecekleri üçer aday. Kaç boş koltuk var? İki boş koltuk var. İki boş koltuk için her boş koltuğa üçer aday gösteriyorsak o zaman toplamda 3 bir koltuk için, 3 bir koltuk için 6 isim gibi düşüneceksiniz. Yine her bir o boş koltuğu seçmek için aynı usulle birinci, ikinci, üçüncü tur şeklinde meclis tarafından seçim gerçekleştirilecek. Sistem buna dönük, umarım anlaşıldı ve net bir şekilde gösterebilmişimdir ben de. Tamam. Ve gizli oy usulü varmış görüldüğü gibi üye seçimlerinde zaten mecliste bunları konuşmuştuk geçen derslerde. Genel oylama stilimiz gizli olacak. Şimdi Cumhurbaşkanı da atayacak. Şimdi kaç üyeyi atadık biz? 2 artı 1. 3 tane üye zaten meclis tarafından atanıyormuş. Geriye kaldı 12 üye. Gelin bakalım 12'sini Cumhurbaşkanı nasıl atayacak? Nasıl bölmüşüm arkadaşlar? 3, 2, 3, 4. 3, 2, 3, 4. Şimdi Cumhurbaşkanı atıyor ya. O zaman mantık şu mu hocam? Bunların geldiği yerlerde gene boş koltuk kaç tane? 3 boş koltuk var. Her bir boş koltuk için üçer isim geliyor. İkincisi için üçer isim, üçüncüsü için üçer isim, 3, 6, 9 mesela. Neresiymiş burası? Hemen işaretleyelim. Yargıtay'dan geliyormuş. Gördünüz mü? Yargıtay'ın gene kendi başkan ve üyeleri arasından her boş yer için gösterecekleri üçer aday içinden demiş. O zaman Yargıtay'a 3. Peki Danıştay'dan kaç geliyormuş? Zaten Yargıtay'ın olduğu yerde hemen Danıştay oluyor. Danıştay'dan 2. Alttakine dikkat et. Neden? Çünkü alttakinde karışıklık olabilir. Olmasın. Diyor ki en az ikisi hukukçu. Evet, olmak üzere. 3 üyeyi Yükseköğretim Kurulu'nun kendi üyesi olmayan Yükseköğretim Kurumlarının hukuk, iktisat ve siyasal bilimler dallarında görev yapan öğretim üyeleri arasından göstereceği üçer aday içinden seçer. Yani burada diyor ki ikisi hukukçu. En az ikisi hukukçu. Üçü de olabilir. Ama bir tanesini dışarıdan atayabiliyorsunuz. Ya iktisat fakültesi ya da siyasal bilim, bu dallardan atanabiliyor diyor. Tamam. Yani yükseköğretim kurumlarındaki öğretim elemanları olarak bakacaksınız arkadaşlar. Öğretim üyeleri olarak bakacaksınız.
Ne oldu? 3 Yargıtay. Ne oldu? 2 Danıştay. Ne oldu? 3 tane öğretim üyesi. Peki 4 ne? Aman 4'e dikkat. Vallahi 4'e dikkat. Niye? Bak şimdi. Çok net olur mu bilmiyorum ama şöyle yapacağım. 1, 2, 3, 4. Nasıl yani? Bak gösteriyorum. 4 üyeyi. 1. Üst kademe yöneticileri. Şimdi bunu böyle çizdim bilerek. Devam ediyorum. Serbest avukatlar. Devam ediyorum. Ne yaptım? Mavi, kırmızı, siyaha gelelim. Birinci sınıf hakim ve savcılar. Evet. İle diyor. İle deyip sona geliyor. Onu da sarıya alalım. En az 5 yıl raportörlük yapmış. Anayasa Mahkemesi raportörleri arasından seçer. Kaç tane gösterdim arkadaşlar? Mavi, kırmızı, siyah, sarı. 4 isimden bahsettim. Kaç üye atıyormuş? 4. Genelde o hakkaniyeti bozmamak için zaten her birinden birer tane atama yöntemine gidiyor. Peki ÖSYM bize bunları sorduğunda. Hocam daha önceki senelerde şunu sordu mu? En az 5 yıllık raportör olayını sordu mu? Cevabım hazır. Evet, sordu. O yüzden de yine sorabilir. Onu çok açık bir şekilde vurgulamış, en az 5 yıllık raportör olmak durumunda. Alın size 12 üye. Anladık mı arkadaşlar? Tamam mı arkadaşlar? Devam mı arkadaşlar? Peki. Anayasa Mahkemesi ne diyor? Üye seçilmek için 45 yaşını doldurmuş olmak kaydıyla. Demek ki size eğer Anayasa Mahkemesi'ne üye seçilmek için yaş kriterini sorarlarsa 45 yaş kuralını alacaksınız. Cumhurbaşkanı seçilmek için 40, milletvekili olmak için 18, Anayasa Mahkemesi'ne üye seçilmek için 45'i doldurmak gerekir ama 45'i doldurmak kaydıyla diyerek şöyle diyor. Yükseköğretim kurumları öğretim üyelerinin profesör ve doçent unvanını kazanmış olması gerekir. Demek ki doktor öğretim üyesi kadroları için değil, sadece profesör ve doçent için geçerli. 1. 2. Avukatların en az 20 yıl fiilen avukatlık yapmış olması gerekir. Bayağı aslında şart arıyor farkındaysanız. Üst kademe yöneticilerinde de aynı şekilde şöyle diyor. Hem yüksek öğrenim görmüş olmalı hem de en az 20 yıl kamu hizmetinde fiilen çalışmış olmalı. Ya hocam bir üst kademe yöneticisi zaten yüksek öğrenim görmüş olmaz mı? Kalkıp buraya üniversite mezunu diye yazmak böyle biraz abes olmamış mı? Hayır. Bazı üst kademe yöneticinin atamalarında arkadaşlar ortaokul mezuniyeti bile yeterli olabilir. Anlatabiliyor muyum? O yüzden de oradaki durumlarda diyor ki hani eğer o şekilde atanan varsa onlar değil, sadece yüksek öğrenim görmüş olma şartını koşmuş. Çok güzel bir soru. Kaçırmayın gelirse. Bir de birinci sınıf hakim ve savcılar vardı. Onlardan da en az 20 yıl çalışmış olma şartını arıyor. Zaten bir şey değil ki baksana baştan sona 20, 20, 20. Bir tek üst kademede yüksek öğrenim görmüş olmalı. Yüksek öğretim kurumlarından gelecek üyeler için de profesör doçent olmalı ve hepsi için zaten vurgulamış olduğu şey kaç yaşını doldurmak? 45 yaşını doldurma kuralı var sevgili arkadaşlar.
Şöyle bir güzel boyayalım. Tamam. Güzel. Bunları da gördük. İyi de oldu. Mahkemeye seçilmek için gereken şartları. Peki. Şimdi arkadaşlar Anayasa Mahkemesi üyelerinin görev süresi, Anayasa Mahkemesi'nin üyelerinin görev süresi 12 yıldır. Yani 12 yıl görev yaparlar. 12 yıllık görev süreleri bittikten sonra bir kez daha seçilemezler. Yani bu bir kereye mahsus bir şey olarak göreceksiniz bunu. Zaten hani 45 yaş kuralını hesapladığınızda da zaten artık yaş iyice yükseldiği için ikinci bir dönem normal emeklilik yaşını da aşacağı için çok mantıklı da olmuyor zaten. O yüzden 12 yıllık görev süresi vardır. Fakat 12 yıllık görev süresi olsa da burada başkanlarıyla ilgili, başkan vekiliyle ilgili bakın onlarda 12 yıl, 10 yıl gibi değil. Onlarda süre daha az başkan. Şöyle diyor. Anayasa Mahkemesi seçmişiz zaten. Üyeleri arasından şimdi hani geldi 12 tane 12 tane Cumhurbaşkanı gönderdi, 3 tane meclis gönderdi. Topladık 15 tane üye geldi. Bunlar arasından gizli oyla, bir kere belki oy sistemini yine bilmeniz gerekebilir. Gizli oy olması şartı. Üye tam sayısının salt çoğunluğu ile 4 yıl için, yani burada soru belki ne gelir işte, başkan ve başkan vekili kaç yıl seçilir şeklinde bir soru geldiği zaman ne işaretliyormuşuz? 4 yıl için bir başkan, evet, kaç başkan? Bir başkan, zaten başkanın bir olması lazım ve iki başkan vekili. Bir başkan ve iki başkan vekili seçilir. Süresi bitenler yeniden seçilebilir. O zaman arkadaşlar unutmuyoruz bunu. 4 yıllık olduğu için şöyle bir yeniden oynat tuşu yapalım elimizden geldiğince. Ne diyormuşuz? Biz eğer başkanı seçtik, başkan vekillerini seçtik, bir dönemlerini tamamladılar. Peki hocam bir daha olabilirler mi? Neden olmasınlar? Aha da size tekrar işareti. Tamam. Peki. Anayasa Mahkemesi üyeleri asli görevleri dışında resmi ve özel hiçbir görev alamazlar. Dolayısıyla hani asli görevleri bellidir. Yasada da, Anayasa Mahkemesi'nin kuruluş kanununda da bunlar aynı şekilde düzenlenmiştir. Burada bilmemiz gereken sayıları, süresi ve belki oy stili. Ama dediğim gibi sadece şu cümleden bakın 5 seçenekli bir soru oluyor. Nasıl oluyor? İşte A, işte B. Belki zorlamak isterse kendi üyeleri arasından dışarıdan da olabilir gibisinden bir seçenek yapar mesela, yanlış seçenek. Hadi C O olsun. D sayıları, E tekrar seçilebilirler. Bitti. Al sana soru, ayakta hemen yaptık 5 seçenekli bir soru. Neden olmasın? Olur. İn aşağı. Şimdi üyelerin görev süresi söyledim zaten. Tekrarlamaya gerek yok. Şurada yazıyor. Çok göremeyebilirsiniz. Biraz küçük kalmış bu. 12 yıl için seçilirler arkadaşlar üyeler. Ve hani tekrar üye seçilemiyor. Yani bir kimse iki defa seçilemez. Bakın iki defa seçilemez ifadesini zaten kullanmış. Bir de 65 yaşı doldurunca emekliye ayrıldıkları için aslında söyledim, açıklamayı yaptım size. Mantıken de 45 yaş kuralından geldiğinizde zaten 65'i geçeceği için eğer yani ikinci dönem olsaydı eğer, 1-12 daha olsaydı eğer olmasın diyor. Yani bir dönem yapsın. Bir de arkadaşlar gerçekten bir mahkemede düşünün 24 yıl görev yapmak hani uzunca bir süre bakıldığında oradan değişmesi de biraz herhalde mantıklı da olabilir. Tamam. Bu kadar. Burası bu kadar.
Ve Anayasa Mahkemesi'nin görevlerine geldik. Acaba Anayasa Mahkemesi ne yapar? Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin yaptıklarına bakalım. Neler yapabiliyor Anayasa Mahkemesi? Mesela bizim bildiğimiz ne var? Bugüne kadar çok şey aslında konuştuk Anayasa Mahkemesi'nin yapıp yapamayacağı. Mesela Anayasa Mahkemesi'nin siyasi partilerle ilgili görevlerini konuştuk. Sanki böyle bir kapatma davası açtık, değil mi? Hatta mali denetimlerini gerçekleştirdik gibi, öyle hatırlıyorum. Daha sonra sanki böyle milletvekillerinin düşmesiyle ilgili bazı durumlarda Anayasa Mahkemesi'nde şöyle bir iptal davası açtık. Şimdi arkadaşlar gelin onları toplu bir şekilde Anayasa Mahkemesi'nin görevleri altında görelim. Buyurun. 1. Burası şimdi çok karmaşık gelecek. Çok güzel bir tablo yaptım aşağıya. Hiç kafanızı isterseniz karıştırmayayım. O tabloyu göstereyim. Ama öncelikle şunu söyleyeyim. Bunun hepsini okumaya gerek yok. Sadece şöyle diyeceğim. Şimdi bu Anayasa Mahkemesi'ne esas, bakın nerede o? Esas bakımından ve şekil bakımından açılabilecek iptal davası ile ilgili bir bölüm bu. Fakat burada odaklanmamız gereken bence şu. Diyor ki Anayasa Mahkemesi kanunların, Cumhurbaşkanlığı kararname, şöyle kararnameyi sadece çizeyim. Kararnamelerinin ve meclis iç tüzüğünün anayasaya şekil esas bakımından uygun denetler, bir de anayasa değişikliğini şekil bakımından denetler diyor. Şimdi cümleyi dümdüz okumak zaten bu anayasada da yazıyor. Gelin bunu güzel bir tabloya geçirelim. Ama geçirmeden önce şunu söyleyeyim. Alt tarafta da söylüyor. Olağanüstü hallerde savaş döneminde çıkarılan Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, bunu size söylemiştim, yargı denetimine kapalıdır. Hatta ekleyeyim demiştim ki yargı denetimine kapalı olduğu için Cumhurbaşkanı olağanüstü hal ve savaş döneminde bu çıkarmış olduğu kararnameleri meclisin onayına sunar ve meclisin de bu noktada 3 ay içerisinde bir karar vermesi gerekir ifadesini kullanmıştık hatırlıyor iseniz. Tamam. Şimdi ben bunu gelin o tablo üzerinde size göstereceğim. İnebilirsek indik. Şimdi bakın. Aslında biz 4 tane normu denetlettirebiliyoruz. Nedir bunlar? Şimdi burada renk olarak bakılın. Nerede? Siyah daha belirgin olur. Şunu alayım. 1. Anayasa değişikliği. 2. Kanun. 3. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. 4. Meclis iç tüzüğü. Ama ne yapmışım? Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve meclis iç tüzüğü zaten her şeyi aynıymış. Almışım ben de onu zaten bu şekilde buraya tek bir yere yazmışım. Gelin önce anayasa değişikliğine başlayalım. Anayasa değişikliği, normun adı anayasa değişikliği. Bunun denetimi sadece şekilden oluyormuş. Bakın anayasa değişikliği esastan olmaz. Şimdi tabii burada şu var. Esas denetim ne demek? Esas denetim bir alt normun bir üst norma, üst norm burada anayasa olduğu için anayasaya uygunluk denetimidir. Yani bir kanunun içeriğinin, bir meclis iç tüzüğü içeriğinin, bir cumhurbaşkanlığı kararnamesi içeriğinin anayasaya uygunluk denetimi esas denetimdir. Peki şekil denetimi nedir? Şekil denetimi belli. Şekil denetimi süreçsel.
Oylamalara uyulmuş mu? Toplantı yeter sayılarına uyulmuş mu? Çabuk mu görüşülmüş? Yavaş mı görüşülmüş? Vaktinde mi? Yani şekil denetimi yapılış sürecindeki sakatlıktır. Esas denetimi içeriğindeki sakatlıktır. Aradaki fark anlaşıldı mı? Ha hocam o zaman biz anladık. Çünkü anayasa değişikliği zaten anayasanın bir maddesinin değişimiyle ilgili bir şey olduğu için neyin neye uygun denetleyeceksin? Daha üst, zaten üst norm değişiyor. Yani en üst normu değiştiriyorlar. Bunun bir üstü yok ki neye göre denetleyeceksin? O yüzden burada esas denetim olmaz. Sadece şekil denetimi olur. Ve bakın şekil denetiminin hangi içeriklerle olabileceği de yazılmış burada. Teklif ve oylama çoğunluğuna, ivedilikle görüşülmeyeceği şartına uyulup uyulmadığına bakılıyor. Şunu hatırlıyor musunuz? Derste söylemiştim. İvedilikle görüşülemeyeceği şartı. Yani bir kez görüşülmez demeye çalışıyor. Anayasa değişikliği için ille de iki kez görüşme yapmak durumundasınız. Tek görüşmeyle işin içinden çıkamıyoruz burada. Tamam. Tamam. Tamammış. Tamam. Tamam. Peki anayasa değişikliğinde davayı kim açar? 5'te 1 milletvekili açar ve Cumhurbaşkanı açar. Sadece ikisi açabiliyor. Yani anayasanın değişikliğinin şekil bakımından açılacak davasını şu iki isim açabiliyor. 5'te 1 milletvekili ve Cumhurbaşkanı açıyor. Ne kadar süre içerisinde açıyor? Dikkat edin buraya. Resmi gazetede yayım tarihiyle işlemeye başlayan süreler diyor. Bakın gördünüz mü? Altını çiziyorum. Kaç günmüş? 10 gün. Yani bu 10 gün ne zaman başlıyor? Resmi gazetede yayımını takiben başlayan bir süre. 10 gün var. 10 gün içerisinde şu isimler gidip anayasa değişikliğini şekil yönünden iptale konu edebilirler. Tamam. Peki hocam kanun. Sarı bölüme yazdığınız şu kanun. Kanunlar bakın hem şekilden hem esastan. Hocam çünkü çok mantıklı diyorsunuz değil mi? Neden? Çünkü kanunun esas bakımdan denetimi normal. Çünkü alt norm anayasanın içeriğine uygun mu değil mi? Bunu ölçebiliriz. O yüzden bakın esas denetimi var. Anayasa metnine söz ve öz açısından uygunluk demişiz, gördünüz mü? Peki şekil bakımından denetimde yalnız bir şey var. Lütfen dikkat ediniz. Anayasa değişikliğinin şekil denetiminde hemen her şeye dikkat etmeniz gerekiyordu. Teklif, oylamalar, bütün usuller, anlatabildim mi? İvedilikle görüşüldü mü, görüşülmedi mi? Her şeye uyuyordunuz. Her şeye bakıyordunuz. Fakat burada öyle değil. Çok güzel bir soru. Neden? Çünkü sadece son oylamanın öngörülen çoğunlukla yapılıp yapılmadığı yönünden inceleniyor. Arkadaşlar dikkat edin. Tamam? Buna dikkat edin. Bu sadece son oylama yönünden. Bu bütün oylamalar, bütün teklif aşamaları, bütün ivedilik, her şey var anayasa değişikliğinde. Her aşamayı denetliyorlar şekil denetiminde. Hocam şekil demişsiniz, şekil demişsiniz, hiçbir şey değiştirmemişsiniz. Evet, çünkü ben size söyledim. Geçen dersimizde dedim ki anayasa değişikliği de aslında bir kanundur. Hatırlıyor musunuz? Ve kanunla yapılır. Zaten aslında şu an ben kanunun şekil bakımından denetimini konuşuyormuşum. Dolayısıyla da o zaman burada 5'te 1 milletvekili ve Cumhurbaşkanı aynı. Süre de aynı olur çünkü ikisi de kanun olduğu için bir şey değişmez. Yani aslında şu bölümü bakın şey yapayım, bir kerelik çizeyim sonra kaldıracağım. Şu bölüm aslında aynı.
Anladınız mı bak? Şu an çizdiğim bölümü gördünüz mü arkadaşlar? Çünkü yukarıdaki de kanun. Orası aynıdır. Onu unutmayın. Şunu kaldıralım. O gitsin. Peki kanunun esas bakımından denetiminde bir şeyler değişiyor. Ne değişiyor? Bakın 5'te 1 milletvekili gene var. Cumhurbaşkanı yine var davacılar arasında. Bu sefer şu da var. Mecliste en çok üyeye sahip ilk iki siyasi parti grubu da açabiliyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde o an itibariyle en çok üyeye sahip birinci ve ikinci parti de bu davayı açabiliyor. Hangi yönden? Kanunun esas bakımından iptali yönünden. Tamam. Süre de kaç oluyor? 60 oluyor. Esas bakımından denetiminde süremiz kaç oluyormuş? 60 gün oluyormuş arkadaşlar. Bence bu da gayet açık ve net, değil mi? Tamam. Şimdi Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve iç tüzükte çok güzel bir kısa yol var. O da şu: şekil esas fark etmez, 60'ı gör, rahat et. Ve herkes var. Dava açabilecekler arasında herkes var. Bak, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve meclis iç tüzüğüne karşı dava açmak istiyorsan şekil hem şekil hem de esas fark etmez. İki yönden de incelenir. Hiç ayırmamışım bak. Yukarıda ayırıyordum. Burada ayırmamışım. Ve biraz siyah kalmış burası ama söyleyeyim ben size. 5'te 1 milletvekili açabiliyor. Cumhurbaşkanı açabiliyor. Şunun aynısı. Ve ilk iki parti açabiliyor. Parti grubu açabiliyor meclisteki. Sürede 60. Nasıl yani hocam? Şekilden de varsak 60. Evet. Evet. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ve meclis iç tüzüğünde şekilden de açsan, esastan da açsan bir şey değişmiyor. Yine kaç gün? 60 gün içerisinde sevgili dostlar. Sevgili arkadaşlar, anlaşıldı mı? Tamam mıyız? Bu bölümden soru gelirse hiç şaşırmayın. O yüzden de vurguma dikkat edin. Biz buna tekrar söylüyorum, iptal davası diyoruz veya diğer adıyla soyut norm denetimi diyoruz. Tamam, tekrar ediyorum. Soyut norm denetimi ya da iptal davası dediğimiz işte şu an tahtada 3 farklı aşamalı ya da renkle göstermiş olduğum yere göre çözümleyebileceğiniz bir konuymuş. Geçtik o zaman. Birinci görevini gördük. Soyut norm denetimi, iptal davası. İkinci görevi bireysel başvuruları. Bireysel başvuruları çok güzel bir bilgi var. Şurası bölümlerde karara bağlar. Yalnız tabii henüz anlatmadım. Anayasa Mahkemesi'nin nasıl çalıştığını birazdan göstereceğim. Bölümler dediğim aslında Anayasa Mahkemesi'nde bir genel kurul var. Tüm üyelerden oluşan. Bir de bölümler var. Buradaki bölümden kastı işte o iki bölüm. İki bölüm halinde çalışıyor. O bölümlerin tek görevi var. Alın size soru. Mis gibi soru. Bireysel başvuruları karara bağlar. Bölümlerde bireysel başvurular karara bağlanır. Anlaştık mı? Nedir bireysel başvuru? Anayasamızda geçen bir temel hak ve hürriyetimizin, tabii o temel hak ve hürriyet aynı zamanda Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile kesişmesi lazım. Kesişim kümesinde olması lazım. Bunun ihlaliyle ilgili, mahkeme sürecindeki ihlaliyle ilgili, tutukluluk sürecindeki ihlaliyle ilgili gidebildiğiniz bir yol. Tabii tüm iç hukuk yollarını tüketmeniz gerekiyor. Yani başvuru mercileri varken Anayasa Mahkemesi'ne gidersen Anayasa Mahkemesi diyor ki ya kardeşim sen idareye bir git, idare mahkemesine bir git, istinafa bir git, hani oraları bir bitir.
Türkiye'de benden başka gidecek başka bir şey kalmadıysa gel kapım sana sonuna kadar açık diyor. Bireysel başvurunun özünde bu var arkadaşlar. Unutmayın. Onu da zaten bakın şurada yazıyor. Sadece orayı bilseniz yeter. Şu bölüm. Olağan kanun yollarının tüketilmiş olması şarttır. Bunları tüketemeden bireysel başvuruya gidemiyorsunuz. Tamam. İkinci görevi bireysel başvuruları karara bağlamakmış. Üçüncü görevi Yüce Divan sıfatıyla yargılama yapmak. Şurayı direkt çiziyorum. Yüce Divan sıfatıyla yargılama yapmak. O bir böyle sarı sarı bize bir parlasın değil mi? Böyle bir sarı sarı gözümüze vursun. Burada kimlerin Yüce Divan sıfatına götürüldüğüne çok dikkat edin. Mavi kalemi aldım. Bak şimdi dinle. Cumhurbaşkanını yargılayabiliyor Yüce Divan sıfatıyla. Bir. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nı. Buraya dikkat et çünkü. Bak ne diyeceğim? Sakın unutma bunu. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı bir milletvekili mi? Evet, bir milletvekili. Fakat her ne kadar meclis başkanı Yüce Divan'da yargılanıyor olsa da milletvekilleri, bakın milletvekilleri yok. Yani milletvekilleri Yüce Divan'da yargılanmazlar. Bunun bir istisnası o da zaten o sıfatıyla, yani hani milletvekili sıfatıyla değil, meclis başkanı sıfatıyla kendisidir. Ve Cumhurbaşkanı var, yardımcıları da var aynı şekilde, bakanlar da var. Zaten yürütme kanadında herkes var. Yürütme kanadında yürütmenin başı var, altındaki bakanları var, yardımcıları var, hepsi sayılmış. Gelin bir yargı kanadı var. Zaten yargı kanadı şu bölüm oluyor. Bir yargı gibi kanadı var. <laughs> Yani bir yargı kanadı, bir yargı gibi kanadı, bir de askeri kanat şeklinde Yüce Divan'da yargılanabilecek olanlar. Zaten o yargı kanadında yüksek mahkemelerimizi biliyorsunuz. 4 temel mahkemeyi sayabiliyoruz. Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Danıştay, bir de Uyuşmazlık Mahkemesi var hocam. O niye yazmıyor? Neden yazmıyor? Çünkü Uyuşmazlık Mahkemesi'nin başkanı, başkan vekili Anayasa Mahkemesi tarafından, üyeleri Danıştay ve Yargıtay tarafından. O onların kendi içlerindeki üyelerden oluşuyor. He, zaten burada yazıyormuş. Evet, zaten burada yazıyormuş. Bir de Cumhuriyet Başsavcı Vekili ve Cumhuriyet Başsavcıları demiş. Onları da dahil ediyoruz. Hakimler ve Savcılar Kurulu ve Sayıştay Başkan ve üyelerini de aynı şekilde alıyoruz. Bir de Genelkurmay Başkanı, Karadeniz Hava Kuvvetleri. Buraya dikkat edin. Karadeniz Hava Kuvvetleri Jandarma Genel Komutanlığı şeklinde gelirse işaretlemiyorsunuz. Artık biliyorsunuz o çoktan çıkarıldı ama yine de hep vurguluyoruz. Gözden kaçabiliyor. Hani onlardan biriymişçesine görülebiliyor. Görmeyelim. Benim oradaki vurguma dikkat ederseniz bir problem çıkmaz. Bir de şu var. Şimdi Yüce Divan sıfatıyla çalışıyor ya. Üstteki çok önemli değil. O ceza muhakemesi kanununa göre duruşma yapıyor, karar veriyor. Altta bir bölüm var. Belki sorar. Mesela bir bakanı, cumhurbaşkanını, cumhurbaşkanı yardımcısını yargılıyor ya Yüce Divan sıfatıyla. Belli bir sürede bu davayı bitirmek zorunda mı şeklinde bir soru gelebilir. Gelirse biz yapmaya hazır mıyız? Vallahi hazırız. Bakın arkadaşlar ne diyor? Cumhurbaşkanı, şöyle şunu alalım.
Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar hakkında Yüce Divan yargılamaları, bak buraya 3 bayrağı koymuşum, gördünüz mü? O zaman neymiş süremiz? 3 ay içinde bitirilir. Ama bitmezse ilave 3 aylık bir süre verilebilir. Yani şöyle kodlayabilirsiniz. Hocam 3 artı 3 diyorum ben. Bu şekilde kodluyorum ben. Niye kodlayamayasın? Çok da güzel olur. 3 artı 3. İlk 3 kural. O sürede bitir. Bitiremedin mi? Al sana bir ilave 3 daha. Kim için? Cumhurbaşkanı, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanların yargılanmaları için. Gelir, çok da güzel olur. Şimdi burada şeyi söyleyeceğim. Bir yere yine odaklanacağız burada. O da şu. Şimdi Yüce Divan sıfatıyla yargıladı. Diyelim mesela hapis cezası verdi. Çünkü Yüce Divan yargılamaları ceza muhakemesi kanununa göre bir yargılama süreci. Dedi ki hapis cezası veriyor. Şimdi soru şu. Hapis cezası verdiğinde ben bunu normalde ne yapıyordum? İlk derece mahkemesi verse istinafa, temyize götürüyordum. Burada arkadaşlar Anayasa Mahkemesi olduğu için geçmiş derslerden de konuştuk, kararları kesin yüksek mahkeme ya. Ne yapacağız hocam? Başka bir yere götüremiyorum. Kendi içerisinde bir yeniden inceleme başvurusu yapabiliyorsunuz. Onun ya süresini sorarlar ya bu kurumun adını sorarlar. Ya mesela şöyle der. Anayasa Mahkemesi Yüce Divan sıfatıyla vermiş olduğu bir karara ilişkin hangi başvuru yolu mümkündür? Cevap yeniden inceleme başvurusu. Ya da yeniden inceleme başvuru süresi ne kadardır? Cevap 15 gündür. Dilekçeyle verilir ve hükmün açıklanmasından itibaren bu süre içerisinde başvurabilir ilgili. Cumhurbaşkanı, bakan neyse. Tamam. Bu da güzel. Diğer görevlerini de şöyle toplayalım. Bu bölümü bitirelim ki zaten ben size nerede somut norm denetiminde bırakacağım. Orası biraz ayrıntılı bir konu. Oradan girmek için soyutu verdim. Somutunu orada vereceğim ama şu diğer görevleri bir aradan çıkaralım beraber. Buyurun. Siyasi partilerin mali denetimini yapar. Burada kimden yardım alır? Efendim? Aynen öyle. Arkadaşlar mali denetimi yaparken Sayıştay'dan yardım alır. Bunu herkes dikkatle izlesin. Sayıştay'dan yardım alır. Tekrar söylüyorum. Denetimi Sayıştay yapmaz. Denetimi Anayasa Mahkemesi yapar. Sayıştay'dan yardım alır. Devam. Siyasi partinin kapatılması ya da devlet yardımından yoksun bırakılması hakkında açılan davalar hakkında karar verir. Orada da katılanların 3'te 2 çoğunluğu var. Hani söylemiş olayım tekrar. Ve bunu söylemiştim. Vekilin dokunulmazlığı kaldırıldığında ya da vekilliği düşürüldüğünde iptal istemlerini inceler ve karara bağlar. 7-15 kuralı vardı, hatırlıyor musunuz? 7 gün içinde başvurur, 15 gün içinde karara bağlar. Onu da hatırlarsınız. Uyuşmazlık Mahkemesi'ne başkan seçti. Hatta gerektiğinde başkan vekili seçti. Kanunla verilen diğer görev, yani kendi kanununda özel görevler verilmişse onları da icra eder diyor. Böylece sevgili arkadaşlarım artık son derse doğru zaten ilerlemeye başladık. Muhtemelen dediğim gibi 1-2 ders kalmıştır. Orada da nihai anayasa notlarımızı verdikten sonra derslerimizi bitirmiş olacağız. Ama dediğim gibi orada bir son sürpriz de olacak. Onu da diğer videolardan takip edeceksiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders buradayız. İnşallah görüşeceğiz. Hoşça kalın.